Evet, bu ISEC için tasarladığım bir ok. Bu ok hemen açalım. Bunu açıyoruz. Şu şekilde iki aparattan oluşuyor. Birinci aparatımız bu şekilde okumuz. İkinci aparatımız bu. Bu bizim oklarımız. Bu da onları tuttuğumuz şey. Bu şekilde iki tane aparatımız var. Bu şuradan belimize şu şekilde takılıyor. Bu normalde olduğu gibi elimizde duruyor. Bir de başlatalım. Şu şekilde. Şuraya bastığımızda burası iniyor. Elimize buna getirdiğimizde kalkıyor. Öncelikle bunu buradan geçiriyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi örnek birkaç atış göstereceğim. Karşıdaki hedef tahtasını vurmaya çalışıyoruz. Olmadı. Biraz ileri gidelim. Evet, vurduk. Kaçtı. Bu şekilde çok seviyorum ben. Bu da kaçtı. Bu bence çok güzel bir ok. Yani bunu bununla bir spor dalı bile olabilir. Yani böyle hani atıcılık olur ya. Bunun Lego atıcılığı. Ben çok seviyorum. Öneririm.